Gitti benim odunlar. Bir sürü odun kıydıydık. Götürelim götürelim derken götürmedi. Abi oldu birader. Hayır. Şuraya şuraya yangın geldi, şuraya müdahale ediyor herhalde.
Arazöz. Burada üç tane büyük beshanem. Aşağı yukarı yirmi ton samanım içinde hiçbir şeyim kalmamış. Arazözleri katamadık zaten. Yani kendim geldim el müdahalemle, şu çekerseniz görür, şu evi el müdahalemle ateşin içinde kendim kurtardım. Hiçbir şey kalmayıp yani. Ne kerestim kalık ne samanım, hiçbir şeyim kalmamış. Üç tane büyük beshanenin üçü de yanmış.
Ya sen şunları şöyle çektir vay.
Hayvanlar neredeydi şu anda?
Hayvanlar yaylaya götürdük yani, o da Allah tarafından.
Kurban nedeniyle.
Hayvan kurban nedeniyle sıcaktan hayvanları yaylaya götürdük.
Ya yayla. Kışın burada olur, yaylaya git.
Bu kış sezonu kışladığım kendi burada normal tapulu yerimizdi. Beshanelerin içinde samanı, sapı hiçbir şeyi kalmamış. Bütün
Besane ve damızlık besiniz. Besane ve damızlık beslerini gayrı.
normalde ben projedeyim de, koyunum da projedeydi. Hiç yatağım, malımı ben nerede kışlatacağım bilmiyorum. Hiçbir şeyim kalmadı.
Göster var ya.
Tamamen kerestesinin yandığını lan çekin yani. Kaça kaç bina?
Bura yirmi metreye sekiz metre bir beshaneydi. Bura ana beshanelerden biriydi. Hiç hiçbir şey kalmamış. İçinde samanları, her şeyi yanmış.
Neyi de duvar yapmışım. Ha, dilmeli bilmeli.
Hiç gidilmesi de gedik, duvar da gedik. Yani şu anda buranın tamamı yani iki yüz milyar lira zararımız var.
Alo.
Hiçbir şey kalmadı. Normalde zaten banka kredilerimiz var. Bu hastalıktan dolayı malımız da satılmıyor. Elimizde olan kadar. Her şeyimiz kaldı. Şimdi kışlayacak malımızı kışın sokacak hiçbir yerimiz yok. Neyimiz var, neyimiz yoksa yanmış şu an bir tek köyde, koskoca Avasin köyünde benim yerimden kusur bir genelde orman yanık. Benim bütün beshaneler gitmiş. Koyunumun her yeri yanmış, koyun yataklarım.
Bu duvarın içinde şu berdekler yanmasın, duvar dökülmesin. Şuna bir sıkalım deriz. Ya yalvarayım da bir sıkmasın. Yanmış zatendir. Bunlar da sen de konuş ver usta.
Ben ne konuşayım konuşacağım konuşacağım.
Ya anlat işte.
Efendim ne anlatayım işte gördüğün gibi her şey ortada. Büyük bir zerzere oldu. Bu arkadaşın burada kaç senedir ki bütün yani varlığını buraya döktüğü bir yer. Bütün masrafını bunlara yaptı. Procalı koyununun olduğu kurban nedeniyle yaylaya gitmişti. Koyunu bereket kurban koyunu yayladaydı. Barınahı komple yanık işte gördüğünüz gibi anlatacak bir şey yok. Burası İbradı yolu üzerinde bir yaylamız, köyümüz. Defne sahalarımızla, defneden geçinilen bir yer. Sahalarımızı gördünüz işte bildiğiniz gibi. Bu bir kasıtlı bir şey. Nedenini tabirleri de açıklanır, bulunur inşallah. Nedenlerinin neden olduğunu bilmiyoruz. Kasıtlı bir yangın çıktı burada. Ee, arkadaşın işte projalı koyununun yatağı komple yanık. Elimizden gelen bir şey olmadı. Orman dairesi müdahalesini yaptı ama yapacağı bir şey olmadı. Buraya giremedi dumandan, ateşten. En son işte olan bu hale geldi. Dök dışarıdan, dök dışarıdan. Dışarıdan dök. Dök oradan, dök suyu oraya dök, dök. Dök oraya bari yanmasın.